Yılmaz!
Zaten bu sektöre gireceksen bu adamı tanıyacaksın.
Abi Yılmaz ünlülere de satıyormuş.
Video art kafası ne amına koyayım ya? Ha? Çeksene bir film kısa mısa.
Lan Yılmaz, lan Yılmaz.
Neden siyah beyaz?
Çok yazıp tasarlayıp falan çekemem herhalde abi ya. Öyle boş boş çekiyorum işte bir şeyler. Kafama göre. Sanki her şey bir anda durdu. Böyle günler geçmiyormuş gibi. Sadece bekliyorum. Böyle sanki hiçbir şeymişim gibi.
Başka yerden bulamıyor musun? Ne? Yılmaz sen misin? Beğendin mi?
Sağ olan büyüyor. Yaşlılar ölüyor. Sen yoksun Yılmaz Bey.
Yılmaz! Yılmaz sen misin?
Ben bu işe nasıl başladım biliyor musun? Adın yok mu senin? Merhaba yok. Ben de Yılmaz.